Selam, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Evet, yepyeni bir gün ve yepyeni bir EA FC Mobile bölümüyle karşınızdayım. Öncelikle bu tarz daha fazla EA FC Mobile videoları için kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Gerçekten seviliyorsunuz. Şimdi 500 aboneye doğru ilerliyor kanalımız. O yüzden abone olmanız benim için çok çok önemli. Klasik olarak bir başlangıç yapıp kulübümüzü gösterelim. 102 gen bir kulübümüz var ve kaçıncı bölüm olduğunu bilmiyorum. Böyle bir takım kurabildik ve gün geçtikçe gelişmeye devam ediyoruz. Kesinlikle takımımızı daha iyi yerlere getireceğiz günler geçtikçe. Takımımızı da gösterdiğimize göre Ballon d'Or etkinliğindeki son durumumuzla başlayabiliriz. Ballon d'Or etkinliğindeki son durumumuzda 1800 puanımız var ve bizim 4800 puan yapmamız gerekiyor. Yaklaşık 3000 puana ihtiyacımız var. 3000 puanı yapınca giriş kısmındaki buradaki ödüllerden birini seçeceğim. Ama MO'da ve Santrafor'unda zaten 102'lik adamlar olduğu için ben büyük ihtimal 3 adet Mascherano seçmeyi planlıyorum. Papini ve Stoichkov ikisinden birini puanımızla aldığı zaman buradan 3 tane Mascherano seçeceğim. Galiba bunun da bilgisini şimdiden vereyim. Onu geçtik Kupa Titanlarına. Kupa Titanlarında aktif olarak gün geçtikçe puan kasmaya devam ediyorum ve 70 puanlara kadar ulaştım. A takımında alırsam eğer Laporte alabilirim stopere. 80 puan ulaştığında 102'lik bir stoper iyi olabilir takıma. Ama onu da düştü, bakarız. Aynı şekil 120 biriktirip Jesus Navas alma gibi bir fikrim var. Çünkü sağ bekimiz satılabilir ve düşük overall'lı, takımımızdaki en düşük overall o. İlk amacım burada Jesus Navas diyebilirim. Baktığımızda da başka sağ bek yok zaten. B takımımıza baktığımızda B takımımızda da 105'lik Maicon var ama bu 600 puan gerçekten çok çok zor. Aynı şekilde ödüller kısmına baktığımızda Mascherano takasları var 30 puana. Bunlar da fazlalık puanımız olduğu zaman alınabilecek şeyler. Kupa Titanları'nda geçtiğimiz zaman futbol merkezi yenilendi. Buradaki maçları yaptım. Liverpool, Tottenham, Bayern Münih, Leipzig, PSV, yani Premier Lig'den, La Liga'dan, Hollanda'dan ve Almanya Ligi'nden 4 önemli maçı almışlar. Tottenham'a baktığımızda da Yenilenmiş hali bu. Daha tot oyuncuları yenilendi mi? Yenilenmemiş çünkü benim aldığım Berardi hala burada duruyor. Buradan da şimdi hemen şuradaki Otamendi'yi alacağız. En azından puanlarımız boşuna gitmesin diye yüksek overall'lı bir oyuncu gelmediği için günün ilk oyuncusu Arjantin stoper, Benfica'da oynayan oyuncu Otamendi oluyor. Ne kadar oynatmasak da yedek bölümünde kalacaktır. Potun bölümünde de gün hala takaslar falan devam ediyor. Bunun da bilgisini verelim. Baktığımızda oyunda da herhangi bir etkinlik yok. Artık kış etkinliğini bekliyorum. Bu arada kış etkinliklerinde neler geleceğini görmek istiyorsanız son short videoma bir göz atabilirsiniz. Bunun da bilgisini buradan verelim. İlk başta gidelim mağaza bölümümüze. 5000 cevherimiz var. 3000 cevherlik Kupa Titanları paketinden bir adet açacağız. Başka baktığımızda eğer 500 elmasımız daha olursa buradaki paketi de açardık. Ama bakacağız dediğim gibi. Buradan şimdi 3000 cevherlik pakete basalım. Başta çöpleri alalım ve o paket geliyor. 3, 5, 8, 10. Bastım. Hadi oğlum güzel bir şey patlat bize. Fransa. Merkez orta saha. Marsilya'dan 101 overall Rabiot. İşte bu. 101 overall Rabiot işimize yarayabilir. İşte bu. Boş geçmedik sonunda. Bu takımımıza ufak da olsa bir güç katacak orta sahada çünkü iki tane yüzlüğümüz var. Bunlardan biri Fofana, biri de Keane. İki orta sahamızdan birini değiştireceğiz. Ama hangisinde daha fazla etki yaparsa hemen bir bakalım. 11, 13, 26 artı 4'ten 35. 5, 6, evet Fofana'dan çok çok daha iyi. Rabiot'u Fofana yerine buraya koyduk ve mükemmel oldu. Yeni 101'lik orta sahamız hayırlı uğurlu olsun diyebiliriz. Baktığımızda hemen bir takas paketlerine de bir bakalım. Buradan Raul çıkıyor. Burada da maalesef tamamlayacak kadar oyuncumuz yokmuş. Garip. Burada da 2 adet oyuncumuz eksik. Son olarak ben bir 500 cevher kasabileceğimiz bir yer arayıp hemen geliyorum. Evet, kısa bir aranın ardından kaldığımız yerden devam ediyoruz. 2500 cevherlik paketimizle. 98-105 paketi 2500 cevherden bakalım bir şey tutturabilecek miyiz? İlk başta çöpler ve ikinci paketi de like atıp abone olanlar için bastım. Hadi oğlum güzel bir şey gelsin.
Arjantin Santrafor Atletico'dan 99 Kore'ydi galiba. 99 overall. Kore'ye geldi ve maalesef satılamaz bir oyuncu bu. Şimdi 19-20 milyon paramız var ve elimizde bayağı bir oyuncu var. Yapabilirsek bayağı bir takas yapmak istiyorum. Yüzlük Fofana'yı da takaslara verebiliriz zaten. Satılamaz bir oyuncu. Bize 2 adet 85 gen oyuncu lazım. 85 gen diye araştırdım ama 1 milyarlara kadar çıktık. Şurayı da 85'e ayarlamamız gerekiyormuş. Şimdi bakalım. 340 bin Bruno Guimaraes. 3 tane bu fiyattan alalım. Tüm oyuncuları al diyelim. 5 tanesi geldi buradan. 3, 5 tane 538'e hızlı bir şekilde almayı bekliyorduk. Onlar da geldi ve işimiz tamam. Geriye kalan tek şey de max'ı 90 olan oyuncular olmak. Max'ı 90 olan oyuncular almamız gerekiyor. Baktığımızda Bellingham'ı gördüm. Alınabilir. Aynı şekilde De Bruyne'ün sıradan kartı. 2 tane De Bruyne sıradan kart alalım. 3 tane bu karttan alalım ve 5 milyon paramız kalacak. Hemen bunların gelmesini de bekleyip takaslardaki paket açılımlarımıza geçebiliriz. Bakalım oralardan güzel bir şeyler tutturabilecek miyiz? Şimdi bunu çıkarabiliriz. Kimle beraber? Yusuf Fofana'yı da çıkarabiliriz. Uzaklaştır hızlı ekle dersek en uygunlarını koydu ve pakete bastık. Günün ilk takas paketinden bakalım ne çıkartacağız.
Hollanda stoper Manchester United'dan 98 De Ligt çıkarıyoruz. Sadece mi? Sadece 98 overall De Ligt oradan çıkmış oldu. Buradan da o paket yok. Buradan baktığımızda bize sadece bir adet 96 overall üstü oyuncu lazım. Şuradan 96'lık bir oyuncu daha. Ya 2 dakika beklesin ya. Aslı teyzem 2 dakika, bugün okul şey yaptık ya. Hayır ya, Hıdırcan'la değil. Evet, kaydı durdurmayı unutmuşum maalesef. 2-3 saniyelik bir sessizlik olabilir ama hemen yeni paketimizde geçtik ve bastım. Buradan Santrafor'a Inter'den Luis Suarez çıkıyor. Bu takaslarda ben çok şanssızım ve hiçbir şey çıkaramadım. Buradan güzel bir şeyler çıkaran varsa yorumlar kısmına yazarsa beni çok çok mutlu eder ve bugünkü EAFC Mobile bölümümüzün de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bu tarz daha fazla EAFC Mobile videoları için kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Gerçekten seviyorsunuz. Görüşmek üzere. Bye bye.